Herkese günaydın. Gördüğünüz gibi saat daha 6'yı 20 geçiyor. Sabahın körü. Ve ben çıktım yola. Bu arada hepinize iyi bayramlar arkadaşlar. Siz her ne kadar bu videoyu bayramdan sonra izleyecek olsanız da ben Arife günü sabahı yola çıkıyorum. Güzel bir tur yapacağım. Yanımda Seher olacak. Seher'le birlikte çıkıyoruz bu tura. Geçtiğimiz haftalarda birlikte kamp yapmıştık. Orada kararlaştırdık bunu. Hadi dedik çıkalım şöyle bir uzayalım bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Şimdi nereye gideceğimiz konusunda sadece Afyon tarafı ilk başta belli. Devamı Allah kerim. Ona yolda bakacağız. Artık Isparta'dan mı çıkarız, <laughs> Yalova'dan mı çıkarız bilmiyorum yani, bakacağız. Önümüzde koskoca 5 gün var. Dolu dolu. Bu 5 günü böyle birazcık kafa kampı yaparak, işte keyifli keyifli rotalar çıkararak değerlendireceğiz diye düşünüyorum. Şimdi ben yola çıktım. Seher'de yolda buluşacağım. Oradan sonra artık sabahın ilk saatlerinden itibaren yollarda olacağız. Bakalım macera bizi nereye sürükleyecek. Hadi bakalım, videoda görüşürüz. Evet. Jeolojik yapılara artık gelmek üzereyiz. Kula'ya varacağız. Çok az kaldı. Karşıda Sandal Yanardağı var. Divrit Yanardağı. Arkasında bunlar hep arkadaşlar yanardağ kalıntıları. Hepsi jeolojik. Şuradaki sandala zamanında çıkmıştım. O videoyu da bulursam yukarılara bir yerlere koyarım. İlginç deneyimler ya. Düşünün yani zamanında bunlar patlamış. Her taraf lav olmuş. Vay be. Vay. Yalnız şu manzaranın güzelliğine bak. Ne kadar güzel ova. Hava ciddi rüzgarlı. Ulubey Kanyonu'na geldik Uşak'ta yolda geçerken. Baya güzel bir yer burası. Şöyle size göstereyim. Umarım sesim anlaşılıyordur. Bakar mısınız güzelliğe? Evet sevgili arkadaşlar, Ulubey Kanyonları da böyle. Şimdi biz turistik alanına geldik tabii ki. Turistik kısmına geldik. Kısadan şöyle bir mola. Bir kan akışımız yerine gelsin. Ondan sonracığıma. Şimdi tekrardan zaten yola çıktık, dönüyoruz. Afyon'a doğru devam ediyoruz. Benim çakar mı yanıyor? Tamam, şimdi çakmaz artık. Nasıl çakıyor ya?
Heh, tamam. Afyon'a bir 20-25 kilometre yolumuz kaldı. Hem yakıt aldık hem ufak bir mola verdik. Valla bugün bakın 413 kilometre olmuş şu anda yola çıkalı. Yani az bir kilometre değil. İşte bir 50 toplamında bir 50 kilometre daha yapacağız işte İhsaniye tarafına dediğin zaman. 460-470 kilometre. Yani ortalama 500 kilometre civarı bir yol yapmış olduk bugün. Olacağız. Güzel kilometre. Hem de keyifli keyifli geldik vallahi, kazasız belasız bir şey kalmadı artık. Şimdi Afyon'a geldiğimizde işte buradan anlıyoruz. Karahisar Tüneli. Afyon'a girişin simgesi. Yani tabii İzmir tarafından gelirken. Artık geldik. Şimdi buradan Ayazini tarafı yaklaşık biraz önce tabelasını gördük. 35 kilometreymiş. Pek bir şey kalmadı artık. Şimdi saat 1.30 oldu. Vay be. Seviyorum Afyon'u be. Frigya'nın kalbi. Nihayet resmi olarak Frigya'ya gelmiş bulunuyoruz. Yani öğle yemeği molasından sonra direkt çıktık yola ve şimdi Ayazini tarafına doğru devam ediyoruz. Gelmek üzereyiz. Frigya tabelası vardı. Burası da Frigya'nın artık başkenti. Şimdi önce biz bir Ayazini'ne bakacağız. Ne var ne yok. Ondan sonra Milli Park tarafına doğru devam ederiz eğer hoşumuza gitmezse. Ya hava da böyle kapattı. Yağmur mu yağacak, yağmayacak mı belli değil. Tam anlayamadık. Önce bir gidelim bakalım Ayazini'ne. Ne değişmiş, ne kadar değişmiş. Ben bir göreyim. Seher daha ilk defa geliyor buralara. O yüzden Seher için buralar çok yeni. Şuradan da şöyle girelim Ayazini'ne. <coughs> Çok pardon. Ne kadarmış? 5 kilometre Ayazini. Tamam. Hoppa. Canım Frigya ya. Çok seviyorum ben bu coğrafyayı. Gerçekten seviyorum ya. Geldik be. Frig Vadisi'ndeyiz. Oo, buralara bayağı şeyler açılmış. Bak ne diyor? Gizemli bir yerleşime giriyorsunuz. Şaşırmayın diyor. Ayazini Oyma Kilise, Roma mezarları falan. Şurası Meryem Ana Kilisesi. Şimdi oraya bakarız. İlk önce biz şöyle bir etrafı görelim. Bak burası Meryem Ana Kilisesi. Ben burası yapılırken... Ha, burası değil pardon, yan tarafı. Bu Bizans Kaya Mezarı diyor. Burası Meryem Ana Kilisesi işte. Şu üstü.
Oo, burası kalabalık ya. Bak gözlemeci mözlemeci falan filan bir şeyler var ha. Süt mısırcıymış. Şu sağ taraf hep afyon tarlalarıydı. Bir tane kalmamış şimdi. Baksana. Şimdi şuradan içeri gireceğiz. Kırsal Turizm Destinasyonu Devam Projesi. Evet. Vallahi şahane. Ayazini. Uf, çok güzel. Şimdi önce şöyle bir alta bir bakalım. Kamp kurabileceğimiz bir yer var mı? Müsait mi değil mi? Yani buraya kurduracaklarını pek zannetmiyorum ama. Yazılı kilise. Ay güzelliğe bak. Yalnız burası kapalı. Burası son mu ya? Gidilmiyor mu buradan? Frigya kadın ürünleri, pazar yeri. Vallahi şuradan aşağı doğru ineceğiz. Orayı kapatmışlar ama. Yani nereye gidiyor bilmiyorum. Bir gidelim ya bakalım. Aşağı bir yere gidiyor ama nereye gittiği konusunda hiçbir fikrim yok. Olmadı geri döneriz. Ne var lan orada külliye gibi? <laughs> Hah, Avdalas Kalesi peri bacaları bu yandan abi. Şu Avdalas Kalesi tarafına bir bakalım. Çünkü bizim için önemli olan şey huzur ve sakinlik ve dinlenebileceğimiz. Şimdi arkadaşlar biz Ayazini'nden çıktık. Avdalas Kalesi tarafına doğru gidiyoruz. Bir bakacağız ne var ne yok. Hoppa. Şimdi herhalde şuradan. Sağdan sağdan. Ben yavaş gidiyorum ya, sıkıntı yok. Abi çok güzel yerler ya. Ya şeyle normal yaşamla antik yaşam nasıl birbiri içine geçmiş ya. Çok çok güzel örnek yani.
Aa, çok güzel değil mi ya? Çok muazzam. Ve karşınızda Avdalas Kalesi. Tabii orası da kalabalık. Biz buralardan bak şunların içerisinden yürüyüp yürüyüp gelmiştik. Buraya yürüyüş yapmıştık. Bayağı güzeldi. Burası Avdalas Kalesi arkadaşlar. Birazdan buraya geleceğiz. Ama önce şu karşıya bir bakalım. Gerçekten güzel. Ha, burası oraya gidiyor. Şuradan biz bir dönelim yavrum da. Çünkü oraya çıkamayacağız anlaşıldı. Sakin sakin. Yerler mıcır. Heh. Vay be. Kafe kapalı. Ben şu üste bir bakacağım. Sen dur. Hemen geleceğim. Bence buraya kursak kimse bir şey demez ama. Bence buraya kamp kursak kimse bir şey demez diyorum. Gel istersen bak. Gel gel. Gerçi burada da dur dur gelme, ben geliyorum. Kamera var lan burada.
En kötü jandarma gelir.
Kaldırır. Milli Park alanı kızım burası. Hadi gel bakalım. Avdalas Kalesi'ne geldik. Motosikletleri koyduk. Bayağı rüzgar var etrafta. Şimdi yukarı çıkacağız. Bir yukarıyı göstereyim size. Ondan sonra kalacak bir yer arayacağız. Burada kalamayız çünkü aslında yer bulduk ama bakın kamera var. Akşama jandarma sıkıntı çıkarır. O yüzden gerek yok. Şimdi bir çıkalım yukarıya. Bir yukarıdan göstereyim burayı size. Ondan sonra devam ederiz yola. <laughs> Buralardan dikkatli çıkılması gerekiyor ama. Bende de yükseklik korkusu var.
Eyvah.
Oo.
Baksana. Ta aşağıya merdiven iniyor.
Vay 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 vay. Çok çok iyi.
Çıkmaya çıkılır da inmeye mesele.
İneceğiz ya bir şekilde. Ya zamanında nasıl yapılmış değil mi burası ya? Nasıl yani?
Keçi gibi tırmanıyorum ama eşek gibi inemeyeceğim. Kalma bir şeyim herhalde bu.
Şimdi kaleden çıktık arkadaşlar. Kalenin orada ne yazık ki kamp yapamıyoruz. Kamera var. Yani jandarma rahat bırakmaz. Bir de doğru düzgün düz bir zemin yok. Şimdi yarın bayram. O yüzden kalabalık da olur. Rahat edemeyiz. Şimdi başka yere gidiyoruz. Bu Aslanlı Taş tarafından gireceğiz. Artık yol üzerinde gözümüze güzel gelen bir yerde öyle ya da böyle konaklarız. Yalnız karşıda böyle güzel görünen birkaç yer var. Bakalım motorla gidebilirsek ne kadar güzelmiş oraları ya. Nereleri bilmiyorum. Burası komple Frigya Vadisi. Yani git gidebildiğin kadar, aynen öyle. Her yeri ayrı güzel. Siz duymuyorsunuz ama Seher de aşağıdan öyle söylüyor. Her yeri ayrı güzel diyor. Güzel bir coğrafyadayız. Güzel bir coğrafyadayız. Şu karşıda göreceğiniz yer Aslanlı Taş. Oradan arkasında kapalı bir yer vardı girilemeyen. Oraya bir bakacağız. Motorla girebilir miyiz, giremez miyiz diye. Evet. Bak şurası Aslanlı Taş. Gelmişken burayı da gör. Gördün mü? Şimdi bunların hepsi arkadaşlar kaya mezarları olarak geçiyor. Milattan önce 7 ve 8. yıllar. Milattan önce 7 ve 8. yüzyılda yapılmış. Şimdi şurada sol tarafta bir şey vardı. Burada normalde yol kapalıydı. Ama şimdi açmışlar mesela. Bak bu ne diyor? Maltaş diyor. Bir bakalım, ben Maltaş'ı mesela daha önce görmedim. Bu yol jandarma tarafından kapalıydı. Buraya ben 4 yılda 3 defa geldim. Üçünde de kapalıydı. Yani neden bilmiyorum. Maltaş nedir, nasıldır, nedir onu da bilmiyorum. Ne kadar da güzel su akıyor yan taraftan. Usul usul incecik.
Biz daha böyle dolanıyoruz. Daha kalacak yer bulamadık arkadaşlar. Şimdi şu maltaşı da halledelim. Seher yoruldu değil mi? <laughs> Tipe bak. <laughs>
Yok canım, yorulmadım.
Şurayı da bir halledelim.
Şahane.
Devam edeceğiz yola. Hem geziyoruz hem görüyoruz. Arkadaş ya şuna bak ya. Bakın şöyle hiçliğin ortasında kamp atacağız. Vallahi o kadar güzel bir yerdeyiz ki. Değil mi?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten bu arada hiçliğin ortasındayız. Yani Frigya Vadisi'nin içerisindeyiz. Milli Park sınırları içerisinde. Bakın karşıda şöyle kale var. Ondan sonra bu yanda kale var. Hemen arka tarafımızda kale var. Üst tarafımız kayalık. Burası da ona keza. Vallahi şahane. Şimdi bir çadırlarımızı kuralım. Bir yorgunluğumuzu atalım. Gerçekten yorulduk artık.
Bak burada Ramazan Aktepe amcayla tanıştım. Maşallah, Allah uzun ömür versin. Şu güzelliğe, yakışıklılığa bak amcamın maşallah ya. Dedim göçmen misin? Değilim dedim.
Gel senden şöyle bir fotoğraf çektireyim bu.
Hadi.
Sen gel şöyle.
Geç geç. Şimdi ikinizi bir fotoğraf çekeceğim, dur. Vallahi o kadar yorulmuşuz ki amca gitti şimdi. Bir kahve yaptım. Kahve demliyorum. Allah'ım inanılmaz yorulmuşuz arkadaşlar. Baya baya. Şimdi artık günün keyfini çıkarma zamanı. Drone görüntülerini izlediniz mi, izleyecek misiniz bilmiyorum ama gerçekten hiçliğin ortasındayız. Ama güzel bir hiçlik.
Çanta nerede?
Hala taşınıyoruz. Bitmiyor ya, bitmiyor ya. Bu gece muhtemelen burada çok güzel olacak yıldızlar. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü havada bulut var ama bu bulutlar dağılır, arkası açık ve yağmur yok. O yüzden güzel bir hava ama soğuk bir hava. Gece kaç dereceydi? 3 derece gösteriyordu değil mi?
Evet, evet.
O civarlarda bir şey. Bilmiyorum yıldızları size gösterebilir miyim ama gösterebilirsem güzel olur. Olmadı artık yarına görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük iyi sürdük. İyi yorulduk. Şimdi biraz keyif yapalım. Yarına devam ederiz.
Dün akşam hava birazcık serindi, gördüğünüz gibi buz tutmuş. Vallahi selenin üzeri. Çok da fazla nem vardı dışarıda. Şimdi kalktım. Ama çadır sırılsıklam üstü. Birazdan şu arka taraftan güneş geliyor. Bakın şuralara doğru. Güneş gelsin, hafiften kurur. O zamana kadar bir ince kahvaltı. Bir bardak kahve, mis gibi. Seher'de daha horul horul uyusun. <laughs> Duydunuz sesi. Birazdan da şöyle ufak bir ateş yakar ısınırız. Tamam işte. Mis gibi, ondan sonra yola devam. Oho! Ben çoktan yüklendim. Motoru çalıştırdım. Ama Seher Hanım burada. Daha yeni. Aho! Tamam tamam sustum. Dıt dırırıt dıt dıt. Ateşi söndürdük. Çöpleri topladık. Yola çıkmaya hazırız. Bu arada dün, hatta bir dakika şöyle şunu bir dakika kapatayım. Dün şu GoPro'yu taktığım aparatı düşürdüm. Kırıldı. Yani şuradan. Ama ben şimdi Sunfix vardı yanımda. Onunla hallettim birazcık ama bakalım ne kadar sağlam olacak. Birazcık şöyle oynuyor. İnşallah çekim yapabilirim. Göreceğiz artık. Bu arada vizörümü de bir temizleyeyim ya. Bakın Seher'i görüyor musunuz aynada? <laughs> Fotoğraf aşkı ya, fotoğraf aşkı.
Ya yürü git. En az fotoğraf çekilen fazla hayat.
Allah'ım çok güzel ortam. Şu anda Frigya'nın tam kalbindeyiz valla. Okey, buradan soldan yola çıktık şimdi. Devam. Bu köy çok güzel bu arada ya. Gerçi Ayazin'indeki köyler daha güzel ama burası da ayrı bir dünya ya. Dünkü dede acaba bu köyden miydi yoksa yukarı köyden miydi? Eskişehir il sınırı. Şimdi gideceğimiz Yazılıkaya arkadaşlar, her ne kadar Afyon'a yakın olsa da Eskişehir'e bağlı. Eskişehir sınırları içerisinde. O yüzden böyle bir şehir değiştirdik 2 dakika. <laughs> Gideceğiz, göreceğiz. Ondan sonra tekrardan Afyon'a girmiş olacağız. Bu arada yol muazzam. Yani kimsecikler yok. Güzel bir yol, tertemiz, pırıl pırıl, kaymak gibi bir yol. Her tarafta böyle yaylavari yapılar. Hatta bak orada bir tane ev var. Mis gibi orman var. Vallahi çok güzel ya. Çok çok güzel.
Hiç böyle keşke hiç bitmese dediğimiz yollardan. Şu yolların güzelliğine bakın ya. Birazdan Midas Anıtı'na varacağız. Yaklaşık 9 kilometre var. Ama geçtiğimiz yollar gerçekten şahane yollar. Çok keyifli. Baya baya keyifli. Böyle ormanın arasından. Yol da düzgün. Böyle nefes ala ala çok şahane bir yoldan ilerliyoruz ya. Arkadaşlar bakın Midas Anıtı Yazılıkaya hemen karşı tarafta tepede kalıyor. Şimdi zaten yakından göstereceğim size. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Motosikletleri koyduk. Bakın böyle Midas Anıtı'na, Yazılıkaya'ya böyle gidiş yolu var. Buradan böyle birazcık yürümeniz gerekiyor. Ama çok güzel böyle ağaçların altından pırıl pırıl bir yerden geçerek yürüyorsunuz. Böyle bakın zaten Midas Anıtı burada. Çok heybetli ya. Şimdi göreceksiniz. Bakın şu karşıda görmüş olduğunuz yer Kırkgöz mağaraları. Bayağı güzel. Kırkgöz kayalıkları. Hemen yan tarafında ise gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm heybesiyle Yazılıkaya, namı değer Midas Anıtı. Midas Anıtı'nın böyle yan tarafından çok güzel bir yürüyüş yolu yapmışlar. Yaklaşık bir 500 metre, 600 metre yürüyorsunuz. Orada da böyle kaya yapıları var. Onları görüyorsunuz. Ama muazzam bir güzellik arkadaşlar ya, bakın. Midas Anıtı'nın arka yüzü de böyle. Burada böyle bu manzarayı izlemek için bir de yürürsünüz açıkçası. Bakar mısınız şimdi karşının şu manzarasına bakın.
Bayağı iyi ya. Bizim geldiğimiz yol şurası. Şimdi artık geri döneceğiz. Seher Hanım, merakınızı giderdiniz mi?
Efendim, giderdik efendim.
Valla. O zaman yolcu yolunda gerek artık dönelim değil mi?
Geldiğimize değdi. Kesinlikle. Kesinlikle dönelim ama herkes gelsin bence. Gelip görsünler, çok güzel.
Öyle dedi.
Hiç pişman değiliz.
Yine kaskım düştü ve GoPro aparatım düştü. Şimdi Sunfix'le birazcık tutturdum. Ama kuruması lazım. En azından bir 10 dakika 15 dakika burada kurusun ki kamera takılabilecek kıvama gelsin. Yoldayken zaten kuruturum iyice. Maksat titreşimi gitsin. Şanssızlık ya. Ne yapalım? Bir 10 dakikaya çıkacağız. Evet arkadaşlar, kamerayı taktım şimdi tekrardan. Umarım sağlıklı bir görüntü elde edebilirim diye düşünüyorum. Bakacağız artık. Böyle çok titreme olmadan. Şimdi Konya yoluna girdik. Ben size hemen gelişmelerden böyle çok kısa haberdar edeyim. Konya yoluna girdik. 166 kilometre mesafemiz kaldı. Normalde bir 10 kilometre daha düşüktü. Ama Akşehir üzerinden gideceğiz. Hem çünkü yolda yakıt almamız gerekti vesaire. Bir çok uykumuz geldi. Yol yani biliyorsunuz işte Konya yolu. O yüzden böyle dümdüz bir yol. Dedik bir kahve içelim Shell'de. Gittik Shell'e, mis gibi kahvemizi içtik. Hafif böyle tatlı bir şeyler attık ağzımıza. Dinlendik. Şimdi bomba gibi yola çıktık. Akşehir üzerinden Isparta'ya doğru devam ediyoruz. Bugünkü hedefimiz inşallah bir aksilik olmazsa Melikler Yaylası. Melikler Yaylası'nda kalacağız. Yıldızları seyredeceğiz falanlar filanlar. Çıktık yola. Hadi bakalım. Hayırlısıyla kazasız belasız.